Yağmur Duası Ben geldim geleli açmadı gökler. Ya ben bulutları anlamıyorum, ya bulutlar benden bir şeyler bekler. Hayat bir ölümdür, aşk bir uçurum. Ben geldim geleli açmadı gökler. Bir yağmur bilirim, bir de kaldırım. Biri damla damla alnıma düşer. Diğerinde durur, göğe bakarım. Ne şehir, ne deniz kokan gemiler. Bir yağmur bilirim, bir de kaldırım. Nedense aldanmış ilk gece annem. Hafsunlu bir gömlek giydirmiş bana. İşte vuramadı gökler bana gem. Dinmedi içimde kopan fırtına. Nedense aldanmış ilk gece annem. Biri çıkmış gibi boş bir mezardan, ortalıkta ölüm sessizliği var. Bana ne geldiyse geldi yukarıdan, bana ne yaptıysa yaptı bulutlar. Biri çıkmış gibi boş bir mezardan. İyi ki bilmiyor kalabalıklar. Yağmura bakmayı cam arkasından. Insandan insana şükür ki fark var. Birine cennetse. ...birine zindan... ...iyi ki bilmiyor kalabalıkla. ...yağmur doğasına çıksaydık dostlar... ...bulutlar yarılır hava açardı... ...şimdi ne ihtimal ne de imkan var... Ve hükmetmekten kolay ne vardı... ...yağmur doğasına çıksaydık dostlar... ...ben geldim geleli açmadı gökler... ...ya ben bulutları anlamıyorum... Ya bulutlar benden bir şeyler bekler. Hayat bir ölümdü, aşk bir uçurum. Ben geldim geleli, açmadı gök.